Ben bugün nar toplayacağım. Nar hasadı yapacağız. Yine beraberiz Yücel abiyle. Dalyan Resort'tayız. Dalyan'ın ekolojik oteli diyoruz.
Oteli diyoruz.
Nasıl güzel bir namdır bu Yücel abi?
Ve valla işte biz yani kurulduğumuz günden bu yana bu ekolojik ortama ve bitkilere, meyvelere önem verdik. Gördüğünüz gibi bahçemiz son derece tamamen özel endemik bitkilerle kaplı. Şu gördüğünüz şu ağaç mesela karabiber ağaçları ve bunlar ciddi anlamda karabiber veriyor ve yaprakları kokulu bu karabiber ağaçlarının. Böyle elinizi sürdüğünüz zaman çok ciddi bir koku veriyor ve aynı zamanda da diğer sivrisinek ve sinek gibi hayvanlarda da kovucu etkisi var.
Yücel abi, ben bir yerde ya okudum ya karşıma çıktı. Mısırlılar dünyanın ilk meyvesi olarak narı biliyorlarmış. Yani çok değer veriyorlarmış. Ona göre bir önemli bir meyveymiş nar Mısırlılara göre.
Nar
Şimdi ben düşünüyorum, 3000 yıllık tarihi olan topraklara basıyoruz yani. Öyle bir coğrafyadayız.
gerçekten şu anda Kaunos medeniyetinin ve Kaunos kralının kurmuş olduğu bölgedeyiz.
Evet.
Ve bu topraklarda çok ciddi bir medeniyet var. Nar yetiştiriciliği yapıyorlar mı? Daha izine rastlayamadık ama zeytin taş ocakları, zeytinyağı
Zeytin falan vardı. İzleri var.
yaptıkları bütün şeyler aynen güzel eski yapıtları, kayaların içinde oyulmuş zeytinyağı çıkardıkları yerlerin hepsini tespit ettik. Zaten onlar biliniyor.
Narı da insan merak ediyor. Bu bölge, evet.
Narı inşallah bakalım bir narın izine rastlayabilecek miyiz diye gerçekten düşünüyoruz.
<laughs> Şu anda bu topraklarda, bu coğrafyada nar hasatları yapıldıktan sonra nar ekşileri yapılıyor. Nar suları çıkıyor. He Yücel abi?
Evet, konumuz nar ama şu anda yine çok endemik bir bitkimiz olan, ağacımız olan guava dediğimiz meyve ağaçlarımız bunlar. Ve gördüğün tropikal meyveler ve lütfen bakın şunu çekelim.
Tropikal meyve.
Bu meyvelerin hepsi bakın ağaç çok ciddi anlamda meyve yüklü gördüğün gibi.
Bu ne kadar büyüyecek Yücel abi daha?
Bunlar bu bir 10-15 gün daha büyüdükten sonra eliniz dokunduğu zaman ciddi anlamda parfüm gibi kokan bir meyve. Hatta şöyle bir tanesini koparalım. Şu gördüğünüz meyve ve bu şu anda bile yenebilir. Bir tanesini
Evet, bir hem de görmüş olalım.
bakın.
Wow, içi pembe.
Ve şu anda bu olmuş zaten.
Ne tadı var yaklaşık olarak?
Guava mükemmel bir hemen Hemen, hayır, çok tatlı, böyle kavun tarzında bir şey.
Böyle tatlı mı? Ekşi mi?
Bizde hiç rahatlıkla yiyebilirsin çünkü hiçbir ilaç bu otelde asla kullanılmaz.
İlaç yok, hemen direkt.
O nedenle mükemmel bir vitamin ve elinizde de çok parfüm gibi de kokusu kalıyor. Dalyan'dan karşı Çandır Köyü'ne geçen feribotumuz geldi. Feribotumuzun 1,5 dakikalık bir süre sonra karşı kıyıya geçeceğiz ve Kaunos'a, Çandır Köyü'ne geçmiş olacağız. Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Senin işçiler burada mı çalışıyor? Sen misin başında olanlar?
Evet, ben varım.
Nasıl gidiyor nar toplama işleri?
Bugün bitirmeye çalışacağız.
Bugün bitirmeye çalışacaksınız. Kaç kişiyle çalışıyorsunuz?
11 kişiyle.
11 kişiyle. Peki. Arada böyle narlar kalmış. Onları bize mi bıraktınız?
Bunlar kalıyor.
Bunlar kalıyor. Bak yine Murat Bey tadından çatlamış. Bu artık olgunluğun zirvesine çıkmış bunlar.
Evet. Vay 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 vay. Ben buradayım diyor ya.
Açsana onu. Aç.
Şu zaten yarılmış. Aman düşmesin şöyle tanecikleri.
Evet.
Harika.
Gerçek bir organik nar.
Hicaz narı. Ben daha çok tatlı narcıyım Yücel abi.
Ben oldum. Artık beni lütfen koparın, toplayın ve beni yemeniz lazım diyor.
Bir de Yücel abi daha verimli ve kaliteli olması için herhalde şu iki ağacın arasındaki metrelere dikkat etmek gerekiyor değil mi? Mesela sen nasıl bir yol izledin?
Şimdi evet, bizim bu bahçemizdeki, tabii bu bahçemizdeki narları biz 4 metreye 5 metre, yani 5 metre yol bıraktık.
Önemli bir konu değil mi aslında?
4 metrede narların arasındaki mesafeler.
Evet. Arası.
Gördüğün gibi hiçbir narın yaprakları ve dalları birbirine değmiyor. Böylelikle hava alması ve de narların daha büyük, daha güzel bir şekilde olmasını sağlıyoruz.
Yücel abi böyle Dalyan kanalın kenarında böyle konuşursun tabii. Böyle güzel güzel. Tam kanal kenarındasın.
Evet, burası
Ramazan abi sen de böyle Dalyan kanalın kenarında çalışıyorsun.
Çalışıyoruz.
<laughs>
Çalışıyoruz. Ne yapalım?
Çandırlısın değil mi?
Yok, köyceğiz.
Köyceğizli.
Köyceğiz.
Köyceğiz Gölü'nde Köyceğizli arkadaşlar bu nar toplamaya yardıma geldiler ekip olarak.
Yücel abi, bir dönümden hani 50 ağaç falan civarı oluyor ya 5 metreyle diktiğimizde bir dönümden ortalamada böyle 1 ton falan firelerle 1 ton alırız diyebilir miyiz?
Evet. Ortalama bir firelerle yani aslında 1,5 tona yakın alırız ama çatla ve küçük vesaire gibi şeyler çıktığında 1 tona yakın alırız. Evet.
Aa, bu arada limon da soralım mesela.
Evet.
Bir ağaçtan ortalama 100 kilo falan çıkar herhalde değil mi?
Yok, 200, 250-300 kilo.
Şöyle söyleyeyim, hatta daha fazla çıkar.
Ortalama.
Şöyle ki geçen sene örneğin bizim bu nar bahçesinin 25 dönüm civarı nar bahçesi 60 ton civarında şey aldık.
Burası.
Tabii burada tabii.
Ha, bir daha söyleyelim bunu.
Neden?
Az önce merak etmiştim.
Çünkü neden? Biz geçen sene ciddi bir budama yaptık. Bu sene yine yapacağız. Çünkü narların sürgünleri var. O budamaları zamanında yapmazsak olmaz. O budamalar tabii ki bazı meyve dallarına etki ediyor. O nedenle 25 dönüm bahçeden biz 60 ton, 70 ton nar alınır.
Ve bu bahçesiyle ilgilenen bir profilden çıkan bir durum.
Evet, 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 evet.
25 dönüm bir bahçe, 60 ton hasat.
Evet, Azat tabii tabii alırsınız.
Hicaz narı.
Tabii.
Harika. Senin görevin ne burada? Sen ne yapıyorsun?
Ben burada dolu kasaları topluyorum, boş kasalar.
Ağaçlar toplanınca hemen altına boş kasayı koyuyorsun değil mi?
Evet.
Okuyor musun sen?
Okuyorum.
Ne okuyorsun? Nerede okuyorsun?
Denizcilik okuyorum. Köyceğiz'de.
Her şöyle yüzün gülsün ya. <laughs> Ne? Hedefin ne? Ne olmak? Kaptanlık mı?
Hedefim üniversiteye gideceğim. Orada işte ne olursam kaptan olacağım. Staja gidiyorsun.
Aha.
Oradan işte kendini geliştirip üniversiteye gidersen, üniversiteye gitmezsen de güvertede işte görev alıyorsun.
Görev alıyorsun. Abi sen de kasacısın.
He, ben kasacıyım abi.
Ki hep böyle bahçelerde görev aldığın zaman kasa görevi mi alıyorsun yani?
Kasa göre kesmiş. Bazı kesiyorum, bazı kasa göre alıyorum ben burada.
Bu yaz boyunca böyle bahçelere gittin, çalıştın.
He, devamlı, devamlı gidiyor işte böyle. 3 ay, 4 ay.
Normalde nerelisin abi?
He?
Normalde nerelisin?
Adanalıyım normalde.
Ne kadar oldu buraya geleli?
41 oldu buraya geleli.
Bayağı olmuş ya. Beni ona katlamışsın ya. <laughs> Bak abiler bir şey konuşuyor.
Tamam.
Merhaba abi. Sen eksikleri mi görüyorsun burada?
İyisiniz.
Yani orada boş ağaçlar kalmış, dolu ağaçlar.
Yok.
Niye toplamadınız? Kızıyor musun bize burada?
Ben kızamam. Çavuş varken ben kızamam. <laughs>
Çavuşun da kızma hakkı mı oluyor yani?
Evet.
Tabii, çavuşun kızmak kadar yani.
Patron çavuşa kızar, çavuş işçiye kızar.
He.
Çavuş hangi hallerde kızıyor size mesela? Ne yapılırsa veya ne yapılmazsa.
Ya kasa yarım çıkarsa ondan şey diyor yani.
Kasa yarım çıkmayacak, tam dolduracaksın.
He, tam dolduracaksın kasayı.
İstenilen mal alınması lazım.
Değil mi?
İstenilmeyen alınmaması lazım.
Ablalar burada, abiler yukarıda. Böyle mi yapıyorsunuz? Böyle mi çalışıyorsunuz? Karışık. Abla senin ismin neydi? Senin yüzün gülüyor.
Şerefe.
Şerife abla.
Hı hı.
Sen Köyceğiz'deydin değil mi?
Evet.
Ha, hangi mahalle?
Ben Ulucam Mahallesi'nde oturuyorum.
Ulu Cami, ha, göle yakın.
Evet. Hı hı. Böyle
Nasıl gölün yakınlarında oturmak, yaşamak?
Ben göl kenarı değil de Ulucam, çay kenarı yani garajın altında duruyorum.
Yakın. Hı hı. Sonuçta
Eşim su tesisatçı.
eşin?
Su tesisatçı eşim.
Ha, ne güzel. Genelde böyle bahçelere mi gidiyorsun çalışmaya?
Hı hı, bahçelere geliyor.
Artık öyle bir usta olmuşsundur ki. Bak mesela sen biraz bıraktın abla.
Evet.
Hani bırakmamak gerekiyor ya.
Değil değil.
Biraz fazla mı kaldı o?
Hı hı.
Gülüzer abla. Gülüzer abla. Vay be Gülüzer abla. Sabah kalktığımda seninle tanışacağım bugün hiç aklıma gelmezdi.
Bizim de tanışacağımız.
<laughs> Şimdi sana şunu soracağım. Bir ağaca girdin ya, toplayacaksın ya. Neresinden başlamak lazım ilk önce?
Yukarıya çıkıyoruz. Yukarıdan alıyoruz.
Yavaş yavaş. Mesela hangi boyları boy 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 seçiyorsun.
Boy boy seçiyoruz.
Ne istenirse.
Önce
Ne istenirse. Evet evet. <laughs> Ne istenirse ona göre topluyorsun değil mi?
evet. Çavuşumuz nasıl bir şey yaparsa biz ona göre topluyoruz.
Ne isterse ona göre topluyorsun değil mi?
Evet. Seçiyoruz yani.
Kavga ediyor musun bazen çavuşla?
Yok.
Tartışıyor musunuz?
Çavuşumuz iyidir.
İyi mi çavuşunuz?
Kavga etmeyiz, evet.
Bak bir tane abi şu araya saklanmış, orada çalışıyor. Vızır vızır sessiz sedasız çalışan insanlar vardır ya.
Maalesef.
Değil mi?
Maalesef.
<laughs> Niye maalesef abi?
Böyle sessiz sessiz çalışırsan daha güzel oluyor.
Ha, daha verimli oluyorsun değil mi?
Tabii.
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Mesela şehir hayatında böyle karmaşada, telaşe içinde böyle yaşayanlar falan var. Bazen bu hayatlara özeniyorlar mesela. Ne dersin mesela? Nasıl denge nasıl vardır yani? Ne dersin onlara? %100 özenilecek gibi bir durum mudur? Yoksa bu işin de zorlukları.
Ya, bunun da zorluğu var tabii.
Ne dersin?
Kolaylığından başka zorluğu da var.
Evet. Sen emekli misin?
Yaştan emekliyim ben.
Yaştan emeklisin. Böyle yövmiye bahçelere gidiyorsun.
Tabii evet. Evet.
İsmin neydi abi?
Abdullah.
Abdullah abi. Nerelisin normalde?
Aslım Denizli. 60 sene oldu Köyceğiz'e yerleşeli.
He. Oo bayağı. Sen çocukken geldin sen buraya.
Torunu <laughs>
Tabii. Ama her şey yolunda burada.
Tabii yolunda yolunda.
İyisin.
Allah'a çok şükür.
Peki gençliğinde nasıl çalıştın? Ne yaptın?
18 sene Çırçır'da çalıştım pamukta.
Pamukta çalıştın değil mi?
Ha.
Pamuk vardı önceden.
25-30 sene, belki 40'a yakın denizde yengeççilik yaptım.
Yengeç?
Yengeç, mavi yengeç yakaladım.
Mavi yengeç yakaladın. Buranın meşhur yengeci.
Evet.
Evet evet. Peki kolay gelsin.
Sağ ol.
Ekosistemin biraz daha az bozulduğu veya hiç bozulmadığı, bozulmamaya yaklaşık olduğu yerlerde tabii ki böyle ürünler daha verimli, daha kaliteli oluyor. Bu da sevindiriyor bizi tabii ki. Şimdi buraya ilk yerleştiğim zamanlarda 4,5 sene önce çeşitli sebeplerle izleyen insanlarla ortak noktalarımız gibi göç hareketini başlatmış ve bunu gerçekleştirmiş ve şu anda kırsalda yaşayan bir aile olarak arkadaşlar buraya tatile geldiğim zamanlarda nar suyu ne ya? Nar, yani nar tamam var nar ama o bilince sahip olmuyor tabii ki insan. Her bölgenin zenginliği var, sebzesi var, meyvesi var. Çok kolay ulaşabilecek bir noktada değildi tabii ki ama buraya geldikten sonra sürekli nar suyu, her tarafta nar suyu, nar suyu. Artık damak tadım bunu seçmeye başladı. Bunu artık görebiliyor oldum. Bir de çok fazla meyil gösterdim. Çünkü çok faydalı bir şey. Nar, yani anlatmaya gerek yok. Tam bir antioksidan bir meyve. Tanesini de çok seviyorum ayıklayıp yemeyi. Suyu zaten bayılıyorum. Hiçbir su falan ayrıca yani inceltmeye falan da gerek yok. Tabii ki bu biraz daha bu Hicaz narlarda, yani sofra narı denilen bu narda nar suyu içtim diyebiliyor insan. Şu ağacın yanına gidelim bakalım. Zeytin ağacı nasıl böyle dönerli bir şekilde, belki de kendi içine sarılarak, nasıl böyle baksanıza, sanki böyle döne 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 etraftan kendini koruyarak var olmuş. Şu zeytin ağacı sizce kaç yıllık vardır abi?
Vallahi endeki 1000 yıldan fazladır.
Değil mi?
Fazladır.
Çok güçlü bir ağaç ya. Gövdesi de bayağı bir kalın yani. Bayılıyorum ya böyle. Bana tarihi anlatan böyle bir şey bile gördüğümde, bir böcek bile gördüğümde bayılıyorum ya. Şimdi burada arkadaşlar şey var, şunu söylemem lazım. Yevmiyeli çalışıyor mesela bu insanlar. Bir geçim kaynağı olabilir mi acaba? Köyler, kırsal yerler, oradaki yaşamlara acaba adapte olabilir miyim düşüncesi çok normal ki olabiliyor düşüncelerde. Dolayısıyla şu anda düşündüğümüzde bu çalışan insanlar şu mevsimde, yani şu yılda, şu geldiğimiz dönemde 2022'de 200 TL ile 300 TL arası günlük yevmiye kazanıyorlar arkadaşlar. Şu anki durum bu. Siz bazı şeylerle <laughs> alakalı bana sorular soruyorsunuz ama bunlar sizlerin kendi içinizde muhasebesini yapmanız gereken, yola çıkmadan önce bilmeniz gereken durumlar, analizler arkadaşlar. Ev geçindirilir mi?
Bir yaşam sürülür mü? Sürdürülebilir bir durum oluşturulabilir mi? Bunun kararını siz verin arkadaşlar. Çandır Köyü ile alakalı Yücel abiyle bir tane video çekmiştik yazın. Onu izlemeyenler varsa mutlaka izlesin arkadaşlar. Çandır Köyü ile alakalı geniş bilgiye yakın bir video yaptık. Çok da keyifli de oldu. Onu izleyebilirsiniz. Onu açıklama kısmında link olarak paylaşacağım. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Çok Çandır'la alakalı bir durumlara girmek istemiyorum. Şu an bugünkü konumuz nar.
Ondan sonra senin kataraktını görüşeceğiz.
Şimdi sol gözün ameliyatını yaptırdım, katarakını.
Evet.
Yücel abi, çok basit bir soru soracağım.
Evet.
Narın faydasını merak ediyor insanlar. Bana ne söylersin? Bilinenin dışında.
Narın bilinenin dışında narın faydaları gerçekten saymakla bitmez. Örneğin kan değerlerini mükemmel bir şekilde ayarlayan ve kandaki bağışıklığı en çok destekleyen bir meyvedir nar.
Bu benim ödülüm mü şimdi sorduğum sorudan dolayı? Ah, çok teşekkürler.
Aynen ödülün senin.
Sence narbahçesi kazançlı mı? Böyle Google vari bir soru soruyorum.
Tabii ki ben size şöyle söyleyeyim. Eğer ki ben şu anda başka işlerim olduğu için bu bahçeyi hobi bahçesi olarak görüyorum. Ve bu bahçede yetişen ürünler ve meyve suları benim otelimin ihtiyacını ancak karşılıyor. Eğer şayet bizim otelimizin olmaması durumunda piyasaya çok rahatlıkla organik olarak bu meyveleri kullanan restoranlar, oteller ve buna benzer kurumlar var. Rahatlıkla onlara verilebilir. Amerika'da ve Avrupa'da bir tek narın hem de çok büyük olmayan portakal büyüklüğünde olan narların tanesi İngiltere'de 1 pound. Amerika'da da 1,5 dolar. Şimdi rakamların böyle olduğunu ve bu meyveler İspanya'dan gidiyor Amerika'ya ve Avrupa'ya. Bizim dış pazarda pazarlamamız olsa bu narlarımızın kilosu 30-40 liradan satılır. O zaman çiftçi ciddi anlamda 14 dönüm yani 2-3 tane aileyi besler.
Peki Avrupa ile bağlantılı olarak doğru organizasyon nasıl yapılır Yücel abi? Bu önemli bir konu ya.
Bu tamamen bir ülkemizin ciddi anlamda meyve ve sebze yetiştiricilerinin konusu. Bu konuda ben şöyle düşünüyorum. Kurumlarımız var, ticaret odalarımız var, sanayi odalarımız var. Bu odalarımızın bu konularda ciddi anlamda sebze ve meyve yetiştiren üreticilerle konuşup birliktelik sağlayarak, kooperatifler kurularak bir bütünlük sağlanması lazım.
Çandır köyüne Dalyan'dan bir tane tekneyle geçildiğini artık isminiz gibi biliyorsunuzdur arkadaşlar. Hani Amasya elması, Malatya kayısısı, çileğin ünlü olduğu, salatalığın ünlü olduğu, sebzelerin, meyvelerin ünlü olduğu yerlerimiz vardı ve biz bunları biliyorduk arkadaşlar. Şimdi bunlardan anı bile yok. Esamesi bile okunmuyor. Genellikle narenciyenin bol olduğu bir köyümüzdür. Merak ediyor tabii insan. <clears throat> Şimdi böyle bir ağaçtan kaç kilo çıkar ortalama? Eğer ben sık yapmak istiyorum, alanıma, arazime, bahçeme daha fazla ağaç sığdırmak istiyorum diyorsanız biraz daha böyle 3 metrelere falan indirenleri gördüm. Ama burada biraz daha kalite ve verim gözetilmiş arkadaşlar. Zaten belli oluyor. 20 metreye 4 tane ağaç sığacak şekilde böyle bir düzen yapmış. O yüzden narları da kaliteli. Şu narların büyüklüğüne falan bakar mısınız? Okuyabilir misiniz? Bakın. Şu aldığı yüke bakın. Dala bakın şuraya. Kocaman 25 dönüm bahçede bir yere bıraktım ama bir serbestlik, bir algı oluşuyor arkadaşlar. Yani arabanın üstünde anahtarı unutmak gibi, el frenini çekmemek gibi falan böyle bir yavaş hayata geçen insanlarda hem benim kendi gözlemim hem de etrafı gözlemlediğimde böyle bir algı oluşuyor. Şimdi drone'u arıyorum, bahçede nereye koydum? Yani çok serbest, çok rahat. Bu çok güzel bir duygu bu arada. O da ayrı konu da. Yani böyle hayatlarında çeşitli seviyede olan insanlar var mesela. Bu bölgeyi seviyor mesela. Gelip buradaki kendi kalacak yerini falan, buradaki durumu oluşturduktan sonra insan tanımak amaçlı, ondan sonra bir aktivite amaçlı. Tamam, evet, oralara bakacağım. İlk olan yerlerde olabilir diyor. İnsan tanımak amaçlı, ortam oluşturmak amaçlı ve istediği bir hayattır. İletişim. Böyle bir durumda yine bu şekilde buralara gelip biraz YouTube'dan da olsa kendinizi hazırlayarak budama nasıl yapılır, günlük yövmeli çalışanlar nasıl çalışıyor, ne yapıyor şeklinde biraz böyle öğrenerek size açılan bir yol olabilir bu. Gelip buralarda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Seneye tabii ki biraz daha yövmiyesi farklı olabilir. Oo, afiyet olsun. Tam dinlenme saatine denk geldik. Afiyet olsun. Menümüzde ne var?
Buraya gel diyeceğim ama bir şey kalmadı ya.
Teşekkür ederim. Hiç sorun değil. Ben biraz sonra yerim.
Eyvallah.
Kuru fasulyemiz var. Oo, Allah ne verdiyse. Pilav.
Taze taze fasulye, pilav.
Ekmek ne? Ha, farklı ekmek. Ha.
Cevizli.
Evet.
Buyur. Bir
Bakayım. Ağzının tadınızı biliyorsunuz ha. Allah. Bir grup da burada. Burada daha kahvaltı vari. <laughs> He abla? Bakayım neler varmış. Afiyet olsun. Ya size ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinizin yüzü gülüyor. Bak onu söylüyorum. Hiçbirinizden negatif enerji almadım. Bak geliyor.
katmer bu, katmer.
Abi beni besliyor. Ne var burada? Patlıcan.
Patlıcan var.
Evet. Hı.
Geri tarafı kahvaltılık türü.
Peynirimiz, zeytinimiz harika. İşte bu. Her şey yolunda.
Her şey yolunda.
Bahçede.
Tıkır tıkır.
Tıkır tıkır. <laughs> Afiyet olsun. Bakalım burada ne varmış.
Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Burada da dolmalar var. Oh oh.
Gel buyur gel.
Ege sen ne yiyeceksin?
Ben eve gideceğim abi.
Eve mi gideceksin?
Gel al abi.
Ayran da mı yaptın?
Ha, ayran da yapalım.
Afiyet olsun abi.
Gel içersin. Gel otur ya.
Yok. Bulamadım.
Yok, o zaman şimdi bütün millet seferber edelim de.
Yok, bunları rahatsız etmeyelim ya.
Yok ya, olur mu? Ne rahatsız edilmesi. Onu şey yapalım.
Bulacağım ben şimdi onu. Of of Allah seni. Sen ne yapıyorsun ya? Bu yenecek bir şey değil. Ha bunu ye ama gel. Tamam. Bunu ye. Ben nereden bulacağım o drone'u acaba? Her ne kadar insanlar insanlardan sıkıntı yaşasa da, çevresel faktörler olsa da olumsuz anlamda, insandan kaçtığını düşünse de aslında insanın insana ihtiyacı var her zaman. Ben de tam bunu yaşayan bireylerden bir tanesiyim. Ailece. İnsandan kaçarak insana aşık olmak ne demek ya? Hah, bulundu mu drone? <laughs> Drone. Ses de acayip çıkıyor, şu dağların altındayız şu anda. Bir de bu tarafımızda da Dalyan kanalı var arkadaşlar. İztuzu plajına, dünyaca ünlü plaja bağlanan. Şimdi bunu göstereceğim ya, bu rüzgardan baksana nasıl olmuş. Buradan sıyrılmış tabii ki, rüzgarı aşırı bir şekilde almış. Bir de burada böyle durumlar var arkadaşlar. Kış bazen çok çetin geçiyor. Her ne kadar ya orası Muğla falan değil yani, Muğla'nın çeşitli <laughs> iklimsel varyasyonları var. Bakar mısınız? Zeytin oradan ayrılmış, veda etmiş, düşmüş aşağıya. Tabii bu şehir içlerinde olan bir durum olursa veya okulların kenarlarında daha kötü oluyor. Daha üzücü sonuçlar verebiliyor. Muğla'da kış yok demeyin. Evet, Ziya abiyle yine beraberiz. Bir önceki videodan <laughs> hoş bulduk.
Abicim merhaba, hoş geldin. <laughs> İyiyiz şükür abicim.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
İyi. Sen yan tarafta mıydın?
<laughs> Yan taraftaydım. Zeytin topluyordum ben.
He.
Narları topluyoruz. Hasat zamanı geldi.
Hasat zamanı değil mi?
<laughs> Üretime devam ediyoruz.
<laughs> Ziya abiyi o videoyu bizim Çandır videomuzu izleyenler bilirler, tanıyacaklardır.
<laughs>
Tanımayanlar için de o videoyu izleyebilirler. Ziya abi çok enerjik birisi.
Evet. <laughs> Çok teşekkürler.
Sürekli yüzü gülen birisi.
Evet. Ölümlü dünya gerek yok abi. <laughs> Tasaya derde gerek yok.
Ziya abi öyle bir şey söyle ki bir tane cümle video bitir yani.
<laughs> Evet. Ne diyeyim ki?
Videonun özeti ne bileyim. <laughs> Öyle duruyorsun yani.
Evet. Günün tadını çıkaralım abi ya.
Tamam.
<laughs> Tasaya derde hiç çekmeye gerek yok yani hayatın tasasının derdini.
Gerek yok. Ne yapacağız peki, bu insanlar ne yapacak abi?
Mutlu olacağız ya. Bak her şey yaradan her şeyi bizim için yaratmış ya. Herkes dünyadaki bak bütün canlar bize hizmet ediyor ya. Bundan daha mutlu bir şey olabilir mi?
Peki bu imkanlara sahip olamayanlar, böyle yerlerde yaşayamayanlar, bunu göremeyenler ne dersin onlara?
Evet. Allah onlara da nasip etsin. Yani gelsinler böyle köy hayatını yaşasınlar.
Yok, bazı incelikleri göremeyenler mesela. Var, imkanı var ama göremiyor.
Evet. Evet.
Allah yardımcısı olsun.
Evet ya. <laughs> Allah onlara görmeyi nasip etsin ya.
Değil mi?
Bak yarattığı her şeyi ona hizmet ediyor. Onun farkına varsın. <laughs> O güzelliğin farkına varsın.
Peki Ziya abi, teşekkürler. <laughs> Bugün bir nar günüydü. Kıpkırmızı bir gündü.
Evet, bugün kırmızı olduğu için biz de zaten kırmızı giyindik.
Ben de mora çalmış biraz benimki.
Evet, olsun, olsun.
<laughs>
Şimdi nar hasat zamanımız bu hafta sonu olarak bitiyor.
Evet.
Bittikten sonra bir kısmı bunların nar suyu olarak yapılacak. Bir kısmı nar ekşisi, diğer kısmı da soğuk hava depolarımızda bekletilerek gerekli marketlere verilecek. Ülkemize ve bölgemize hayırlı olsun.
Peki. <laughs> Görüşmek üzere. Güzel, keyifli. Sürekli arkada bir şeyler yapıyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz. Güzel geçiyor ya.
Evet.
Bunların arasında güzel geçmez mi ya Yücel abi ya?
Doğanın içinde olmak her zaman çok güzeldir.
Ya bazen kapatıyorum ağzımı, konuşmak istemiyorum.
Her zaman.
Bazen de böyle içimden dökülüyor abi. Göğsümüz açık çünkü, değil mi?
Evet, evet, yok. Doğayla bütünleşmek zaten insanın en büyük özlemi ve arzusudur.
Umarız iyi niyetli, kalbi güzel herkes bütünleşir.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi?
Herkese sağlıklı güzel günler olsun.